Barış abi, Yiyorsa abi var.
Bak bak.
Bir tane kadın kurtarıyor ya havuzda. O videoda sen de var mısın?
Allah korusun.
Yorumlara şey yazmışlar ya. Yiyorsa abi ekmeğinde. O ne demek?
Ekmeğinde yani ekmek almaya gidiyor. Ekmek bayağı seviyor. Yani günde 10 öğün olsa 10 öğün ekmek yer.
Annem bizi beyaz ekmeğe alıştırmadı. Çok şey yapıyor. O biraz zararlı değil de. Nasıl desem şey ekmek daha iyi. Nasıl kahverengi gibi. Bim'den alıyor. Güzel bir ekmek. Onunla
Ama ekmek yemeyi seviyorsun yani.
Güzel oluyor ama beyaz ekmek daha iyi. En sevdiğim yemek tavuklu pilav.
Ben de.
Senin ne en sevdiğin yemek Barış abi?
Ben sadece pilav. İlbey sen BİM'den sponsorluk mu Chatte öyle yazıyorlar.
Bir öğün yemek Almadım Barış abi ya.
Alırsan haberim olur ama değil mi?
Olur olur, söyleriz söyleriz.